Evet, hepinize merhabalar. Gel Çakır. Bu hafta araziye üç kişi gidiyoruz. Pars, Fındık ve halamların köpeği Çakırlar. Çakır gel. Gel gel. Tabii. Pars bağlı çünkü Çakır da bir, bir buçuk iki yaşına yaklaştı. Çakır'a saldırabilir, o yüzden bırakmıyorum. Tabii ki ileride köpeklerin en asili, en yırtıcısı Fındık. En kangalı gördüğünüz gibi Fındık'la. Dur. Çakır da bu. Çakır'ı daha öncelerde çekmişim. Gel Çakır gel. Dur. Pars dur. Gel. Çakır gel. Gel oğlum gel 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 gel. Hadi gidelim yürü. Burası karşı taraf. Bilenler bilir. Beşiktepe. Burası mevki olarak Beşiktepe. Burası Namık dayımın tarlası. Şu karşıda işte şurada hüme var yukarıda. Sonra şu arka tarafı açacağız. Hava böyle kapalı. Tam böyle köpeğin gezip de yorulmayacağı bir hava. Bu hafta dediğim gibi Çakır da gel Çako gel. Gel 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 Çako gel. Gel. Bu hafta Çakır da var. Yalnız Pars beni felaket çekiyor. Hadi yürü bakalım. Şimdi az ileride koşacağız onunla. Hem bana antrenman oluyor hem de Pars ve Fındık antrenman oluyor. Koşturuyorum şu karşı tepeye doğru. Pars gördüğünüz gibi maşallah. Gel oğlum buraya gel. Yok gel, ayağına sap batar gel. Gel gel gel. Pars bırak beni edasında ama bırakırsam yapacağı ilk iş çok bir şey yapmaz ama Çakır'a zarar verebilir. Çakır da bizim köpeğimiz, bizim kapımızda yatıyor. O yüzden Çakır'a biz kıyamayız. Hiçbir canlıyı kıyamayız ama şuna bakar mısınız? Yani nasıl bir şey bu anlamıyorum. En önden Pars gel oğlum. Gel hadi. En önden gidiyor arkadaş. Kangal ya. İleride bir şey sanki fındık kafasını kaldırıyor bakıyor ama bak siniyor. Şu anda olduğu gibi bakın. Bir şey, orada bir şey var gibi yapıyor da. Gel Çako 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 gel.
<clears throat> Arazinin durumu bu. Güzel, tam gezmelik. Seviyorsanız arazi gezmeyi sıkıntı yok. Şimdi şuradan arka tarafa açacağız. Çalıların oradan göğe bakan, göğe bakan diye bir yer var. Oraya doğru gideceğiz. Ama gözümüz keserse köpekler de yorulabilir. Dönüşü var bir de. Nereden baksan dört kilometre var orası. dört beş var. dörtte geri geleceğiz. sekiz kilometre yapıyor. O yüzden gözümüz keserse bakıp gideceğiz o tarafa. Tabii fındık gidiyor o tarafa doğru. İleride koyun olabiliyor. Davar olunca davarın köpeği ne onlara zarar gelsin ne bize, bizim köpeğimize. O yüzden davarın olduğu yerlere çok gitmiyoruz. Gezmeye devam. Evet, şu meşelerin arasında bazen mantar olabiliyor. Bakalım belki nasip kısmet. Aman kafama kafama değdim. Nasıl bir odunsa kafama değdi, kırıldı. Evet, şuralarda olabiliyor bazen. Şurada bir meşe var. Fındık gel. Şu yaprakların altında olabiliyor. Şu ilerisi arka tarafı şöyle yapalım. Şuradan yol, arka tarafından yol geçiyor. Ceceli, Bayramgediği, Ceceli yolu. Bayramgediği tarafı. Böyle. Çok da uzaklaşmadım bugün çünkü köpekler de yoruluyor. Aslında şu karşılara gitmek lazım da. Şu oralar, evet, karşı tepelere. Şimdi buralarda dolanalım.
Varsa bakalım, şuraya bakalım. Tabii fındık cirit atıyor buralarda. Parsı bırakmadım. Dediğim gibi oldu. Çakır'a hemen yürüdü. O yüzden bağlı tuttum çakır fındık, şey, parsı. Meşe mantarı olabiliyor buralarda. Dediğim gibi. Ama iyi bakmak lazım. Karşı taraf meşeler daha sık. Oraya aslında gitmek lazım ama gözüm kesmedi şimdi. Fındık cirit atıyor. Fındık meşelerin arasında bir oradan bir oraya, bir oradan bir oraya. İkindi ezanı da okundu. Yine birkaç dakika oldu. Yani bakıyorum ama mantarda yok gibi. Çünkü yağmur yağmaz bir güneş açtığında çıkıyor. Çıktığında da koyun otlatanlar gelip topluyorlar. Çakır nerede? Bir bakalım. Çakır gitmiş. Karşı tarafta şey var, bu vericiler belli olmuyor belki de. Orada Alatepe var. Kırşehir'in Akçakent'in orası. Orada sabah kar varmış. Ben görmedim ama bizim Selçuk diyordu kar vardı orada diye. Geceleri soğuk oluyor. Şimdi de serin ama biz yürüdüğümüz için çok şey yapmadık. Etkilenmiyor soğuktan.
Evet, Pars. Bırakamadık çünkü dediğim gibi Çakır nerede? Çakır kayıp. Çakır Pars saldırdı, tuttum. Ondan sonra korktu gitti galiba. Dediğim gibi çok büyük bir köpek değil ama Pars onu niye rakip görüyor bilmiyorum. Belki bir defa yanaşsa bir şey olmadan bırakır ama Pars, Pars.